Solana varlığında yukarı doğru işlem geldi ve iki tane birden işleme şu anda giriyorum dostlar. Nasılsınız? Hepinize iyi pazarlar. Umarım müthiş bir gün geçiriyorsunuzdur dostlar. Ayrı kaldığımız süre boyunca sizleri çok özledim. Umarım bugünkü işlemlerimize güzel karlar ederiz ve birazcık da sizle sohbet ederiz. Bino Pulse yazılımı ile yapacağımız işlemlerde bakalım nasıl bir kar elde edeceğiz bugün arkadaşlar. İşleme iki tane birden girdim. Bir izleyelim bakalım. Piyasanın durumunu şu anda o kadar çok fazla analiz etmeden direkt çat diye girdim. Son 8 saniye. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, gelen sinyale direkt çat diye girdim. İki tane birden hiçbir şeye bakmadım. Ne destek ne direnç çizdim. Aşağı yönlü işlem geldi bu arada. Buna da giriyorum şimdi. Evet, buna da iki tane birden girdim dostlar. Şimdi bakın, bir önceki işlem karlı değildi. Fakat her işlem bizim için bir derstir. Karlı olsa da olmasa da. Yani önemli olan ne yaptığımızı bilmek ve bir sonrakinde daha iyisini yapabilmek aslında. En son gelen sinyalimiz bu sefer güçlü bir sinyaldi, aşağı yönlü. Bu sefer geleceğini düşünüyorum ben. Gerçi bir önceki de güçlüydü ama onda direkt girdim. Fakat bunda şu an iyi gidiyoruz gibi, çok güzel geldi de zaten. Şimdi bir önceki işlemdeki zararımızı kapadık gibi oldu. Şu an yukarı yönlü bir işlem geldi. Buna da giriyorum şu anda direkt. Solana varlığı üzerinde bakalım nasıl sonuçlanacak. Mesela ilk işlemde ne yaptım arkadaşlar? Hiç panik yapmadım. Yani çünkü panik yok, analiz var. Her saniye sakin kalacağız. Planımıza da sadık kalacağız. Bakiyeyi gereksiz yere açgözlük yapıp yükseltmeyeceğiz. Unutmayın, en iyi işlem kurallara uyan işlemdir. Şimdi mesela ilk kaybettiğimiz işlemde ben birazcık ortadan girdim. Fakat burada mesela destek dirençlere göre daha iyi bir tepki alınan noktaya göre girdik. Mesela bakın şu an 9100 TL daha kasamıza girdi dostlar. Sonraki işlemimiz aşağı yönlü, güçlü bir sinyal. Fakat bakın görüyor musunuz? Burası şu an bana pek aşağıya gidecek gibi görünmedi. Bu sefer girmedim işleme. Girmiyorum yani. Başka varlıklara bakabiliriz. Birazdan Crypto IDX'e bakabiliriz. Crypto IDX'e ben kendi analizlerime göre görüyorum. Şu anda Bino Pulse botumuzda yok ama sinyal kanallarımızda mevcuttur dostlar. Bir dakikalık yapalım. Bir bakalım nasıl görünüyor grafiğimiz. Piyasa bize ne anlatıyor bugün? Bakiyemizi bu kadar yükseltmeye gerek yok. 5000 olsa yeter bence. Ethereum'a bakalım. O Ethereum de biraz bana belirsiz göründü.
Aşağı yönlü güçlü bir sinyal geldi tekrar. Ethereum'e tekrar bakalım. Güzel bir giriş noktası arıyorum çünkü arkadaşlar yani. Direkt her gelen sinyale de öyle çat çat girilmez tabii ki de. Yani size bir bakın piyasanın yönüne doğru, ona göre hareket edin bence. Bu çok önemli. Uniswap'a bakalım bir de. Uniswap ne durumda? Geçen bunda da çok güzel karlar elde ettik arkadaşlar. O yüzden birazcık seviyorum. Bana uğurlu gelen bir işlem bu bu arada. Uğurlu gelen bir varlık. Bakiyemizi ayarlayalım. Bino Pulse bize ne söyleyecek? Bir de Bino Pulse'a da bakalım tabii ki. Solana. İlk önce bir Solana'ya bakayım da. Solana da bana birazcık dengesiz geliyor. Ben Uniswap'ta işlem alacağım abi. Uniswap. Aşağı yönlü çok da güçlü olmayan bir sinyal geldi. Deneyelim şansımızı. Bence güzel bir noktada şu an. Biraz bekleyelim. Biraz yukarı çıksın. Evet. Burası güzel bir nokta arkadaşlar. Aşağı yönlü girdik. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani aşağı yönlü geliyor sinyal. Mum çubuk ne kadar yukarı çıktığında ben girersem benim için başarı oranı o kadar da artıyor aslında. Fakat şu an pek iyi çalışmadı gibi. Burada iki tane daha giriyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Trendin yönü çünkü aşağı yönlü bir dakikalık grafikte hala. Ben yine de aşağı yönlü giriyorum bakalım. Şimdi Martingale'e göre gittim. Bakın bir işlem girdim gelmedi. İki tane birden girdim şimdi. Martingale ile ilgili videolarımızı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Orada çok güzel anlatıyoruz. Şimdi bu iki işlem gelirse mis gibi. Zararımızı kapıyoruz, hatta kâra geçeriz. Fakat sadece 5 saniye kaldı. Eğer bu da gelmezse 4 tane birden gireceğim arkadaşlar işleme. Pardon 4 saniye diyormuşum ya, 28 saniye daha var. Evet. Çok güzel abi. Çok güzel. Bakalım bu işlem gelirse güzel olacak. Tamam, geldi bu işlem bence. Eğer müthiş bir şov olmazsa bir anda yukarı yönlü bence geldi. Son 7 saniye. Ben diyorum Uniswap bana uğurlu geliyor ya. Çok güzel. 18.200 TL kasamıza girdi. Yukarı yönlü güçlü bir sinyal geldi ama çoktan yukarı gitti bile. Bakın görüyor musunuz nasıl bir anda yeşil mum çubuk yukarı yönlü nasıl açıldı. Evet, biraz bekleyelim. Birazcık da sinyallere bağlı kalmadan Crypto IDX'te nasıl bir görüntü var ona bakalım. Biraz daha yükselirse mesela şu 5 dakika önceki alana gelirse aşağı yönlü gireceğim. Evet, biraz daha tamam, şimdi girebilirim gibi girdim arkadaşlar. Bakalım bir bakalım nasıl gidiyor, mum nasıl hareket ediyor. Biraz daha yukarı çıkarsa bu sefer Martingale'e göre gene aşağı yönlü gireceğim arkadaşlar. Bakiyemi iki katına çıkarıp bakın gördünüz mü? Şu an çıkıyor mesela, iki tane birden daha girdim. Ha, bu da gelmezse 4 tane birden gireceğim. Çünkü yine ben o noktadan tepki alıp aşağı doğru gideceğini düşünüyorum yani. Solana yukarı vermiş ama şu anlık gerek yok. Bakalım birazcık IDX'e gidelim. Hafta sonu IDX biraz daha elverişli oluyor arkadaşlar. İyi çalışıyor yani. Bakın gördünüz mü? Hep o arada kalıyor bakın. Üçü birden gelir mi acaba? Üçü birden gelirse çok güzel olur.
Yok artık. Üçü birden mi gelmeyecek? 4 tane işleme sokma beni ya. Neyse, bir şey olmaz. Bakiyem elverişli, buna girebilirim 4 tane de işleme. Evet, 4 tane birden giriyorum arkadaşlar. Bakın 4 tane birden daha girdim. O 3 işlem gelmedi. Şu an 4. işleme girdim. İşte arkadaşlar bu işte en önemli şey parayı doğru yönetmek. Yani bakın ben bakiyemi iyi yönettiğim için grafiği okurken daha rahat hareket edebiliyorum aslında. Yani her öyle gelen sinyali atlamak yerine piyasanın bana sunduğu esnekliği de kullanıyorum. Bazen işlemde ufak bir düşüş olsa bile panik yapmıyorum. Niye? Çünkü arkamda sağlam bir bakiye var. Ve bu bana martingale gibi stratejileri daha kontrollü bir şekilde yani deneme şansı veriyor. En sonunda da ne oluyor? Kârda çıkabiliyorum. Önemli olan her zaman dediğim gibi o panik anında bile sonunda soğukkanlı kalabilmek ve riski iyi yönetmek. Bakın gelecek gibi işlem inşallah. Bunu başardığınızda da piyasalar size çok daha cömert davranır arkadaşlar. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın bakiyemiz 381 TL oldu. 381 bin TL. 360 bin küsürde başladık yani. Yani doğru bir stratejiyle nasıl karlar elde ettiğimizi gördünüz. Bu arada arkadaşlar mobil uygulama ile ilgili video gelecekti fakat geliştiricimiz birkaç daha düzenleme yapıyor. Ondan sonra daha kapsam, daha detaylı direkt kurulumunu anlatan bir video paylaşacağım sizinle. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki seansta videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.